Arkadaşlar mikrofonu gördü abimiz. Ben dedi seni tanıyorum. Daha önce 3-4 ay önce bir röportaj yapmıştık. Hatırladım mı dedim. Hatırlayamadım dedi. Sonradan birazcık hatırlar gibi oldum.
Evet.
Birazcık bir daha anlatalım isterseniz.
Evet.
Gel ilerleyelim hem.
Şimdi şöyle ne mutlu. Ben şimdi sektörelde 14 yılımı verdim.
Hı hı. Ben tutuyorum mikrofonu.
Cihaz üretimi yapıyoruz. Ve benim en büyük avantajım, özelliğim şu. Avrupa'da var olup da Türkiye'de var olmayan cihazları Türkiye'ye getirip biz burada üretimini yapıyoruz.
Hı hı.
Adana'da fabrikamızda.
Güzel. Adana'da çok garibime gitti arkadaşlar. Bu fuarda hep Adana firmalar kuluçka merkezi gibi olmuş galiba bu güzellik konusunda.
Tabii.
Bayağı iddialı yani.
Çünkü bunun sebebi Mersin Limanı'na yakın olduğumuz için çok ciddi anlamda Orta Doğu'ya tabii ki en büyük özelliğimiz, avantajımız bu.
Ha, ondan dolayı. İhraç bakımından.
Bir de mesela şu an ürettiğimiz cihaz rol cihazı. Bir ayda biz 25 santim alıyoruz insanlardan. En güzel özelliği bu. Yani örnek veriyorum, 400 lira olan dışarıda Avrupa'daki cihazı biz burada ürettiğimiz zaman en üst segment burada 250 baremine kadar düşüyor fiyat.
Hı hı. Hı hı.
Neden biz Avrupalıyı zengin edelim ki? Bunun mantığıyla biz ilerleyerek cihazların üretimine devam ediyoruz.
Yani. Ne dikkatinizi çekti fuarda?
Fuarda insanlar ciddi talepleri var. Etkinlik de güzel gidiyor. Ve enerji yüksek bir kere. Tamam, seçim arifesine yaklaştık. İnsanlar tedirgin. Belki asgari ücret ne olacak falan herkes muallak ama yatırım yapmaya da insanlar devam ediyor.
Yani bir şey olacak yani. <laughs> Tabii.
En büyük özellik de bu, güzel yani.
Fuarı beğendiniz mi? Onu da soralım size.
Fuar, ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'de 25'e yakın yılda fuar yapılıyor. Ben bütün fuarlarda varım. Ama Ankara fuarı bambaşka. Çok güzel ve enerjili geçiyor.
Hmm.
Ve şehir dışından da çok ciddi talepler geliyor. Biz herkese hemen hemen soruyoruz yani nereden geliyorsunuz? Yakın illeri tut. Doğudan gelenler de çok fazla. Bu fuarı bekleyen insanlar.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Gezmeye devam.
Ankara'da da Nostalji Güzellik Tunalı bölgesinde bu programı izleyenlere şöyle bir şey yapalım mı?
Yapalım. Ne yapalım bakalım. Aga'nın eli tutulmaz.
Senin programından gelenlere cilt bakımını hediye verelim. Zaman dilimi yok, sınır yok. Bunu izleyen Nostalji Güzelliğe geliyor. İzledim deyip gelip
Adresi söyleyelim. Sosyal medya hesaplarını da söyleyelim.
Nostalji Güzellik Salonu Bestekar'da Rumeli Çorbacısı'nın tam karşısında ve kesinlikle bekliyorum.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Hediye için takipçilerimize, izleyenlere. Gezmeye devam.
Devam.